Uygulamaları, güncel gelişmelerle dolu haber bültenimize hoş geldiniz. Bu akşam ana gündem maddemiz, kümes hayvanları dünyasından gelen, akıllara zarar veren bir olay. Evet, tavuklar artık sadece yumurta tedavisi, anlaşılan o ki aralarında bir yetenek avı başladı. Kim derdi ki bir tavuk, sahne ışıklarını içindeki içindeki pop yıldızını ortaya çıkaracak mı? İşte o an, İzmir'den geldi. Yerel bir köy festivalinde, amatör yeteneğin sahnesinde bir etkinlik düzenleniyordu. Sahnede şarkı söyleyen genç bir müzisyen, tam performansın performansındayken, sahnenin arkasından sızan bir tavuk anında fırladı. Seyirciler izleriyle izlerken, tavuk direkt olarak mikrofona yöneldi ve tek ayağıyla mikrofonu devirmeden kapmayı başardı. Ardından, o bildik, gıdak gıdanın yerini, şaşırtıcı bir şekilde, Müslüm Gürsesvari, derin bir gıdaklamaya bıraktı. Seyirciler önce hiçbir şey yapmadığını şaşırdı, sonra kahkahalara boğuldu. Tavuk, yaklaşık on beş saniye boyunca sahneyi domine ederek gıdaklamalarını bir arabesk feryat havasında sürdürdü. Müzisyenin ise şaşkınlıktan dili tutulmuştu. Uzmanlar, bu tavuğun müziğine olan düşkünlüklere veya sahne ışıklarına olan doğal çekimlerde zorluk yaşıyor. Köylüler ise tavuğun her sabah horoz yerine Müslüm Gürses dinleyerek güneşi serbest bıraktığını iddia ediyor. Bu olay, hayvanın gidişatında bilimde yeni bir sayfa açılırken, tavuk sesinden konser fikri de akıllara kazındı. Belki de bir sonraki pop ikonu, bir kümesten gelecek, kim bilir? Sunucu, evet, izleyicilerimiz, hayvanların gizemleri bizi şaşırtmaya devam ediyor. Bakalım bu tavuk, kariyerine bir müzik albümüyle mi devam edecek, yoksa bir sonraki festivalde mi sahne alacak? Yarın yeni ve ilginç haberlerle tekrar karşınızda olmak dileğiyle, iyi akşamlar.